Evet, bu ülkenin çıkış yolu bir tane daha var arkadaşlar. Sadece trenle gidiyorduk. Evet, tek yol o arkadaşlar. Evet. Tek yol o olduğu için işte oradan çorak topraklarda son eriyor. Niye? Çünkü orada trenler durduğu için bu yüzden işte orada son veriyordur. İşte ama denizin altında görebilirsiniz birçok balık var. Göreceğiniz bir sürü balıklar var ve buralardan geçiyorsunuz. Vapura bineceksiniz buradan. O sizi çorak topraklara götürüyor. Çünkü tren sadece belli yere kadar gidiyor. Sadece vapur yüksekliğine kadar gidiyordur. İşte o yüzden o sizi çorak topraklarda götürüyor şu an. Bu sizi çorak topraklara götürmüyor. Çünkü bu sadece belli bir süre. Sadece vapura gidiyor. Ve vapur sizi çorak topraklarda indiriyor. Siz de oradan yürüyerek gidiyorsunuz. Tabi yürüyerek değil yani, develerle gidiyorsunuz. İşte bakın şu develer, bakın. İşte bu develerle böyle gidiyorsunuz arkadaşlar. 40 gün geçiyor. 40 gün sonra da işte yani gidebilirsiniz istediğiniz yere. Türkiye'ye varmış oluyorsunuz. İşte o yüzden yani o zaman da Türkiye'ye varmış olursunuz. 40 gün sonra Türkiye'ye varmış oluyorsunuz arkadaşlar. Evet. İşte böyle varmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geleceğiz arkadaşlar. Çok az kaldı. Evet, işte böyle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, işte böyle. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. 5. bölümüne hoşçakalın ve bay bay.